Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası'nda sayfa on on birde bulunan tam sayılar, harfli ifadeler test üç ile karşınızdayız. Toplamda on bir adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Ama öncesinde kanalıma destek olursanız da mutlu olurum. Soru bir. A, B ve C sayıları sayı doğrusu üzerinde bir gerçel sayıya karşılık gelmektedirler. Buna göre A çarpı C, A artı B bölü C, B eksi A, A eksi C ifadelerinden kaç tanesinin sonucu nedir demiş? Negatiftir demiş. Şimdi C negatif bir sayı, A pozitif bir sayı, B pozitif bir sayı. A ile C'yi çarptığımda artı ile eksiyi çarptığım için kesinlikle negatif gelir. Birinci madde doğru. A ile B'yi topladığımda iki pozitif sayı toplarsam artı, C'ye böldüğümde eksi, artının eksiye bölümü yine eksi gelecek. Doğru. B'den A'yı çıkartıyoruz. Arkadaşlar burada şunu bilin. İşarete bakılmaksızın büyük sayıdan küçük sayıyı çıkardığınızda pozitif, küçük sayıdan büyük sayıyı çıkardığınızda ise negatif sayı gelir. Ben B'nin A'dan büyük olduğunu biliyorum. İşaret hiç önemli değil. Büyükten küçüğü çıkarttığım sürece pozitif gelir. Üçüncü madde olmaz arkadaşlar. A eksi C yine büyükten küçüğü çıkarttığım için A C'den büyük. Yine bakın bunu karşıya attığında da görebilirsin. A eksi C büyüktür sıfır olur. Bu da artı gelir. Bu da olmaz. O yüzden iki tanesi doğru. Cevap da C seçeneği gelecek. Neymiş ana fikir? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorsak pozitif, küçük sayıdan büyük sayı çıkartıyorsak negatif olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Gelsin iki. Eksi dört sayısına aşağıdaki işlemler sırayla uygulanıp bulunan sonuca bir sonraki işlem uygulanacaktır. Birinci işlem eksi ikiye böl, ikinci işlem eksi beş ile topla, üçüncü işlem eksi altı ile çarp, dördüncü işlem eksi on çıkar. Buna göre dördüncü işlemden sonra elde edilecek sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Eksi dört sayısını önce eksi ikiye bölelim. Eksinin eksiye bölümü artı iki. ikiyi sonra eksi beş ile toplayalım. Burada biliyorsunuz e, işaretler farklıysa mutlak değerci büyük sayıdan küçük sayı çıkarılır. beşten iki çıktı üç. Mutlak değerci büyük olanın öndeki işaret konur. Eksi üç. Eksi üçü eksi altı ile çarpalım. iki eksinin çarpımı artı on sekiz. on sekizden eksi on çıkar diyor. on sekiz eksi eksi on gelmiş olacak. O da on sekiz artı ondan ne geldi? yirmi sekiz. Cevabın B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. İşlemleri tek tek yapacaksın. Tek tek. Gelsin üç. Eksi sekiz, eksi altı, eksi dört, üç, iki sayılar arasından seçilen iki farklı sayının çarpımının sonucu aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş değerli arkadaşlar.
Şimdi eksi sekiz ile eksi altıyı seçiyorum. Artı kırk sekiz. Edirne olur. Şimdi eksi sekiz dört otuz iki. Tamam. Eksi sekiz ile artı ikiyi seçiyorum. Ben direkt olanları böyle hemen hızlıca görmeye çalışıyorum. Eksi on altı oldu. Eksi altı dört yirmi dört yapar. Eksi altı ile üçü seçiyorum. Eksi on sekiz. Okey. Ya da buradan gidelim. Mesela bu üç ve dört olur yani. üç ile eksi dört seçiyorum. Eksi on iki. iki dört gelmesi lazım. Veya eksi iki eksi dört gelmesi lazım. Veya bir sekiz eksi bir eksi sekiz gelmesi lazım. Ama bunları oluşturabilecek iki farklı sayımız yok. Cevabın da D seçeneği olduğunu söyleriz ve mutlu oluruz. Gel bakalım dört. X sıfırdan farklı bir sayı olmak üzere iki x eksi üç x bölü dört x eksi beş x eksi bir ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? iki x'ten üç x çıkarttığımızda eksi x bölü dört x'ten beş x çıkarttığımızda eksi x eksi bir. Bölmenin önceliği var tabii ki burada. Eksi x'i eksi x'e böldüğümüzde bir. Yani aynı sayıyı aynı sayıyı böldüğümüzde sıfır haricinde her zaman bir çıkacak. bir eksi bir de sıfır. Cevabın da A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Geçelim beşe. Geliyor beş. Orada gerçel yazıyor. Aşağıdaki çarpım tablosunda A pozitif, B negatif bir gerçel sayıya karşılık gelmektedir. Tablo tamamen doldurulduğunda boyalı bölgede kaç tane negatif sayı bulunur demiş. A pozitif, B negatif, buradaki negatif, negatif, pozitif. Eksi ile artıyı çarptık eksi. Eksi ile eksiyi çarptık artı. Eksi artı eksi. Eksi artı eksi. Eksi eksi artı. Eksi artı eksi. Artı, eksi artı. Negatif bir, iki, üç, dört, beş doğru cevap da C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. İşaretlerin, e, sayıların önündeki işaretlerin çarpımıyla alakalı bir soru olmuş. Geldik altıya. Denemelerde de bolca çıkabilen soru tiplerinden bir tanesi arkadaşlar. İfadelerinden boş çemberlerin içine toplama, çıkarma ve çarpma sembolleri sırasıyla yerleştirilecektir. Buna göre bu üç işlemin sonucunun aynı olması için aşağıdakilerden hangisi sağlanmalıdır demiş. Şimdi burada ikisi de pozitif. Yani toplasak dört gelir. Ama burada bir işlem gelmez. E, şöyle bir bakacağım. E, çıkarma yapsam, ha bak burada buraya artı yapsam, buraya çıkarma yapsam bunlar dört geliyor. Buraya da çarpma yapsam dört geliyor. Evet. Hepsi dört oldu. Çünkü iki eksi eksi iki, şu iki eksi artı olacak. iki artı ikiden dört gelmiş olacak. Diğerlerini yazmama gerek yok. Eksi, çarpma, toplama, cevap da E seçeneği gelecek deriz değerli arkadaşlar. Gel bakalım yedi.
A, B ve C birer tam sayı olmak üzere A çarpı B çarpı C, A çarpı C çarpımları birer negatif sayıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle ne demiş? Pozitiftir demiş. Şimdi A çarpı C'nin ben negatif olduğunu biliyorsam şu ikisi de negatif olacak. A, B, C'nin de negatif olduğunu biliyorsam negatifle B'yi çarpmışım, gene negatif çıkmış. Bu da bize B'nin kesinlikle pozitif olduğunu söyler. B kesinlikle pozitifse A ve C hakkında yorum yapamam. A artı C eksi C eksi A artı olacaktır. Ama B kesinlikle bu sisteme göre pozitif gelmek zorundadır. Gel bakalım sekiz. X çarpı parantez içerisinde Z artı Y eksi Z çarpı parantez içerisinde X artı Y artı Y çarpı parantez içerisinde Z eksi X ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Dağıtıyorum. Şöyle. Tamam mı? X ile Z'yi çarptım. X Z artı X Y eksi Z X eksi Z Y artı Y Z eksi Y X. Tamam. Gidenler var mı arkadaşlar? Tabii ki var. Kimler gidiyor? Z X ile X Z, X Y ile bu. Ne kaldı geriye? Y Z de Z Y'yi götürüyor. Hiçbir şey kalmadı. Cevap da E seçeneği gelecek. Yani sıfır olduğunu söyleyebiliyorum. Geldik mi dokuza? Kitap nasıl gidiyor arkadaşlar? Giriş kitabı, giriş orta kitap. Güzel bir kitap. Arkasından tabii ki acilin T Y T ve A Y T soru bankaları da mutlaka çözülmeli. Bilginiz olsun. Onları da Kadir Hocam zaten kendi kanalında ekliyor. Devam ediyor eklemeye. Eylül ayı içerisinde, Ekim ayı içerisinde bitmiş olacaktır onlar da. O hocamızın çözümlerini mutlaka izlemenizi ve o kitapları çözmenizi tavsiye ediyorum. Aşağıda şekil birde yükseklikleri verilen küp şeklindeki cisimler ile şekil ikideki cisim oluşturulmuştur. Buna göre şekil ikideki cismin yüksekliği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu sarıdan kaç tane var arkadaşlar? Bakın fark ettiyseniz üç tane. Kırmızıdan kaç tane var? iki tane. O zaman üç çarpı iki x eksi bir artı iki çarpı x artı üç yaparsam dağıttığımda altı x eksi üç iki x artı altı. Ne gelecek buradan? sekiz x eksi üç ile artı altıyı topladığımda artı üç. Doğru cevabında B seçeneği geldiğini söylemiş olacağım. Mantık kısaca bu. Gel bakalım on. Aşağıdaki çemberlerin içine birer gerçel sayı yazıldıktan sonra bu sayıların tamamı çarpılıyor ve bulunan sonuç altıgenin içine yazılıyor. Altıgenin içine yazılan sayının pozitif olduğu bilindiğine göre çemberlerin içine yazılan sayılardan kaç tanesi negatif sayı olamaz demiş.
Şimdi burada sıfır tanesi olabilir. altı, sıfır tanesi negatif olursa altı tanesi pozitif olur. iki tane negatif, dört tane pozitifin çarpımı gene pozitif gelir. Çünkü buranın artı olduğunu biliyoruz. dört negatif, iki tane pozitif yine uygundur. altı negatif de gene çarptığımızda pozitif gelir ama beş tanesi olamaz. beş negatif bir pozitifi çarparsan eksi çıkar. O yüzden cevap Denizli. Bu şık sorusu arkadaşlar. Yani e, şıklardan gideceksiniz. Başka çaresi yok. Şıklardaki sistemleri tek tek deneyeceksiniz. Ve geldik üçüncü testteki son sorumuza. Oya seksek oyunu için aşağıdaki karelere şekildeki gibi sayılar yazıyor. Oya birden başlayıp sadece çapraz yönde hareket ediyor ve bastığı karelerdeki sayıları çarparak en üstteki kısma ulaşıyor. Buna göre Oya oyunu bitirdiğinde bulduğu sayı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Ne diyor? Çarparak gidecek diyor. O zaman ben gidiyorum. Mesela bir, üç, üç, dört, dört, altı. bir çarpı üç çarpı dört çarpı altı. Ne gelecek? Buradan yetmiş iki geldi. Sonra şurada bir küçük bir değişiklik yapıyorum. bir, üç, dört şuradan direkt beşe gidiyorum. bir çarpı üç çarpı dört çarpı beşten de altmış geldi. Okey diyorum. Tamam. Sonrasında başka bir şey yapabilir miyim? bir, iki, iki, dört, dört, altı. bir, iki, dört, altı yapıyorum. yirmi dört, kırk sekiz geliyor. Okey. Sonra da bir, iki, dört, beş yapıyorum. bir, iki, dört, beş yapınca da kırk geliyor. O zaman yüz yirminin gelme ihtimali olmadığını da bu sayede görmüş oluyorum. Evet, on on birdeki üçüncü videomuzu bitirdik. yüz altmış video olacak neredeyse. yüz elli yedi tane video kaldı. Bitireceğiz arkadaşlar. Ekim ayı içerisinde biter büyük ihtimalle. Bizde kalmaya devam edin. iki bin yirmi altı güncel çözümlerle devam ediyoruz. Bay bay. İlacın A Y T soru bankasında ekleyeceğim arkadaşlar. Bay bay.